Sevgili seyirciler, şimdi İzmir'e gideceğiz. İzmir'de bizi Eda Ertek bekliyor. İzmir muhabirimiz, yanında da Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin var. Şimdi sözü onlara bırakıyorum.
Yeniden Zeynel Lüle. Evet, söylediğiniz ve az önce gösterdiğiniz gibi. Sesim geliyor mu Zeynel Lüle? Merhaba yeniden Zeynel Lüle. Biz Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda İzmir Bornova'da çadırların olduğu alandayız. Az önce gösterdiğiniz Rıza Bey apartmanı maalesef artık enkaz halinde bile değil. Oradaki bütün çalışmalar sona erdi. En son orada çalışmalar yürütülüyordu. Belki bir cana daha acaba ulaşabilir miyiz diye çok bekledik ama maalesef haberler olumsuz oldu. Şu anda artık çadır alanlarında takibe devam ediyoruz. Burada da şu anda önemli bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin konuğumuz. Kendisi aynı zamanda doktorasını da deprem üzerine yapmış bir jeoloji yüksek mühendisi. Hemen kendisine dönelim ve önemli söyleyeceği şeyleri dinleyelim. Merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle geçmiş olsun İzmir diyorum. Samos fayının kırılması sonrasında 6.9 büyüklüğünde 77 kilometre Bayraklı'ya mesafede olan bu fayın kırılması sonucunda maalesef 114 canımızı kaybetmiş bulunuyoruz. 1000'e yakında yaralının olduğu bir olguyla karşı karşıyayız. Her yerde söylediğim gibi burada da söyleyeceğim. Depremler olmaya devam edecek. Depremler doğal olaylar. Tıpkı yağmur gibi, dolu gibi, şimşek gibi doğal olay olan depremlerin afete dönüşmesi insanoğlunun kendi eliyledir. Çünkü yerleşim olarak doğru alanları seçmek durumundayız. Milletvekili seçildiğim günden beri 10 soru önergesi, 5 araştırma önergesi ve 3 kanun teklifi vermiş olmama rağmen bu jeolojiyle ilgili afetlerin, doğal olayların afete dönüşmemesi için işte bu sel, kaya düşmesi, çığ düşmesi ve benzeri gibi tüm doğal olayların afete dönüşmemesine ilişkin vermiş olduğum tarım topraklarının tarım dışı kullanımı da dahil olmak üzere vermiş olduğumuz soru önergeleri ne yazık ki tam anlamıyla yerini bulamamıştır. Kanun teklifimiz mecliste fay yasasına ilişkin vermiş olduğum kanun teklifi görüşülmemiştir. Elazığ sadece Ocak ayından bugüne kadar Elazığ, Van ve Malatya'da meydana gelmiş olan 3 önemli deprem. Aslında her gün yüzlerce deprem oluşuyor yer kabuğunda ama öldürücü olan bu 3 önemli deprem ve ardından da İzmir'de yaşadığımız deprem daha evvel Elazığ en son meydana gelen depremler de dahil olmak üzere araştırma önergesi verdik. Mecliste görüşülsün. Hani depremde neler hasara sebep veriyor, nasıl önlemler alınmalı, kimlerle ortaklaşarak bunun önüne geçilmesine ilişkin vermiş olduğumuz kanun teklifi maalesef MHP ve AKP'lilerin oylarıyla reddedildi. Bakın bu afetler bir kere siyaset üstü konulardır. Siyasete alet edilmemesi gereken konulardır. Bir tek insanımızın burnunun kanamaması gerekmektedir. Herkesin hayatı değerlidir. Biz burada siyasi saiklerle hareket etmiyoruz. Dolayısıyla vermiş olduğumuz fay yasasının içeriğiyle ilgili de söylemek isterim. Grup başkan vekillerimizin de imzaladığı, benim de ilk imzacısı olduğum fay yasası şunu içermekte. Kuzey Anadolu fay kuşağı, Güneydoğu Anadolu fay kuşağı ve Ege'de de 17 fay kuşağı bulunmakta. Dolayısıyla ülkemizin %92'si doğrudan 5 ve üzerinde deprem üretebilecek 18 ilimiz, 82 ilçemiz ve 502 köyümüz 5 ve üzeri büyüklükte deprem üretebilen doğrudan fay hatları üzerinde yer almakta. Şimdi biz bu fay yasasında şunu öneriyoruz. Diyoruz ki bir an evvel hemen yarın bu fay yasası çıkarılarak bu deprem kuşağı üzerindeki yerleşimlerin, bunu söylerken kentin tamamını boşaltmaktan bahsetmiyoruz. Örneğin İstanbul, Bursa, Malatya, Hatay ve benzeri gibi hep bütün bu saydığımız 18 il tamamen boşaltılmasını bahsetmiyoruz. Bilimsel çalışmaların yapılarak fay hattı üzerinde örneğin 50 metre ise 50 metrelik bir zonun, 100 metre ise veya 5 metre ise her neyse o zonun tamamen yapılaşma yasağına kavuşturulması, bunların imar planlarına işlenmesi, kesinlikle buraya tapu verilmemesi, yapılaşma izni verilmemesi, buraya elektrik, su ve doğalgaz gibi bağlantıların yapılmaması gerekiyor. Ve buraların kesinlikle yapılaşmaya girilmesi halinde de cezalandırılması lazım. Hele hele deprem sigortasının bu zon üzerinde deprem sigortasının hiç yapılmaması gerekiyor. Yani vermiş olduğumuz fay yasası budur. Bunun mutlaka imar planlarına işlenerek öncelikle kentsel dönüşümün bu fay hatları üzerinde yapılması gerekir. Bakın bugün olası bir İstanbul depreminde on binlerce insanımızın 7 ve üzeri büyüklüğünde bir depremle ilgili sürekli uzmanlar uyarıyor. Ben de uyarıyorum. Olası bir depremde on binlerce insanımızı kaybedeceğiz. 500 bine yakın insanımız direkt fay hatları üzerinde, bine yakın konut fay hatları üzerinde. Bunun bugün itibariyle değiştirilmesi gerekiyor. Defalarca uyarmış olmamıza ve Temmuz ayında en son vermiş olduğumuz fay yasası kanun teklifinin mecliste görüşülmemesi, yine Elazığ ve işte diğer o 3 saydığım depremde 123 insanımızı Ocak'tan bu yana kaybettik. Bugün de 114 vatandaşımızı eklediğimiz zaman 239'a yakın vatandaşımız maalesef bu afetlerde yaşamını yitirdi.
Dolayısıyla eğer o geçmişte bu kanun teklifleri en azından gündeme gelse daha az hasarla bu hasarlı binalar belki tespit edilecekti, boşaltılacaktı ve belki bu insanlar aramızda yaşıyor olacaklar.
Belki bugünden sonra daha da hızlanır ve dikkate alınır sizin de soru önergeleriniz. Şimdi Sayın Şevkin, bir sorum daha olacak ama hızlıca cevaplamanızı rica edeceğim. Gündüzki yaptığımız ve dün yaptığımız yayınlarda jeoloji mühendisleri ile yapı denetim kuruluşlarının biraz karşı karşıya geldiği durumlar oluştu. Bir tartışma yaşanıyor. Yani daha doğrusu çözüme ulaşmak için bazı öneriler sunuluyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
7269 sayılı afet yasası 59 yılında kurulmuş ve oluşturulmuş ve bugüne kadar ciddi değişiklikler olmadı. 99 depreminden sonra yapı denetim yasası çıkarıldı. 4708 sayılı yapı denetim yasası çıkarıldı. Açıkçası biz yapı denetim yasasının bu haline, yapı denetimci firmalara falan karşı olduğumuzdan değil. Yani ben jeoloji mühendisi olarak asla, hepsi mühendis çalışanların orada böyle bir şeye karşı değiliz. Biz daha çok yapı sigortası tarzı bir yapının oluşturulup zeminden başlayarak binanın tüm tasarımlarının doğru yapılıp yapılmadığının, zemin etütlerinin doğru yapıp statik ve betonarme hesaplarının da buna dayalı yapılıp yapılmadığının kontrolünün yapıldığı bir mekanizmanın oluşması gerektiğini düşünüyoruz. Yoksa biz firmalara falan öyle bir karşıtlığımız yok. Biz her şeyin doğru yapılmasından, tıpkı kentsel dönüşümün rantsal dönüşüme evrilmesi gibi, yani parsel bazında bir dönüşümden bahsetmiyoruz. Bütünlüklü imar planlarında fayların, taşkın alanlarının, heyelanların, kaya düşmesi olan alanların mutlaka işaretlenerek buraya yapı yasağı getirilmesinden bahsediyoruz. Bizimki kişilerle değil, yasa yapıcılarla sorunumuz var. Bakın bu kadar insanın ölmesinde hiçbir sorumlu maalesef bulunamıyor. Herkes topu birbirinin üzerine atıyor. Bir iki müteahhitin üzerine kalmayacak kadar önemli bu sorun ve siyaset üstü olarak bakılması gerekiyor. Biz artık depremlerde deprem öldürmez diyorum ben, siyasi bakış açısı öldürür. Lütfen bu siyasi bakış açımızı değiştirelim. Bir şeyi daha son olarak burada ifade etmek zorundayım. On binlerce jeoloji mühendisi, jeofizik mühendisi, inşaat mühendisi, ziraat mühendisi, çevre mühendisi boşta gezerken kamunun bunlardan tasarruf etmemesi lazım. Lütfen bu mühendislerimizin ilgili yerlerde, ilgili kamu kurumlarında o bilgi birikimlerinden yararlanalım. Bugün bakın 17'ye yakın ağır hasarlı bina var. 5 binamız çökmüş durumda. 600'e yakında hasarlı bina var. Bunların tazmin edilemez karşılıkları o kadar mühendisin maaşını ödeyecektir muhakkak diye düşünüyorum. Hiçbir insanımız ölmesin artık depremlerde. Lütfen ağlayarak, yara sararak değil, bu yaraların oluşmasını engelleyecek yasaların çıkarılması, mekanizmanın oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Bir daha depremler olacak elbette ama can kayıpları yaşanmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Doktor Müzeyyen Şevkin özellikle de boşta olan jeoloji mühendislerine dikkat çekti. Bizler yenileyelim. İzmir'de Aşık Veysel Rekreasyon alanında çadırların bulunduğu bölgede takibe devam ediyoruz. Biraz hava soğudu ve rüzgarlı da bir hava hakim. Depremzedeler, çadırda kalanlar bu geceyi biraz daha zor geçirecek gibi görünüyor.
Peki, çok teşekkürler sevgili Eda Ertek ve konuğun Müzeyyen Şevkin'e, Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili. Sağ olun, eksik olmayın.